Önemli bir galibiyet.
Atakaş Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan Antalya galibiyetini değerlendirerek “Oyuncularımı kutluyorum. Dün dünde kaldı. Biz şu an Konyaspor maçına konsantre olduk” dedi.
Tebrik ediyorum verdikleri mücadelenin. Dün de maçtan sonra açıkladığım gibi
Atakaş Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan yaptığı basın açıklamasında Antalya'da önemli bir galibiyet elde ettiklerinin altını çizerek iki bin yirminin son maçıydı. Böyle iyi bir skorla bitirmemiz bizim için çok sevindirici oldu. Oyuncu kardeşlerimi bir kez daha tebrik ediyorum. Skor kadar beni en çok sevindiren şeylerden bir tanesi oyunun ilk yarı beş sıfır olduğu dönemlerde bile takım halinde oyun disiplininden, konsantrasyonundan ödün vermedik, devam ettik. Hem gol aradık hem de gol yememek için takım halinde iyi bir mücadele sergiledik diye konuştu.
da karşılığını alınca daha mutlu oluyoruz, daha özgüvenli oluyoruz. Ama dün dünde kaldı. Şimdi hemen bugün Konyaspor maç hazırlıklarına başladık. Çünkü içeride oynayacağımız cumartesi çok önemli. Yine çok saygı duyduğumuz bir rakibe karşı oynayacağız. İnşallah orada da futbol doğrularını daha fazla yapan, hem savunma anlamda takım savunmasında bu e, gol yememe süremizi uzatırsak on dört haftada yedi maçta gol yemeden bitirdiğimiz maçlar oldu. Bunu inşallah devam ettiririz. Aynı şekilde de önde, hücumda etkili oyunumuzla fırsatları değerlendiririz. Oradan da galip gelmek istiyoruz kendi sahamızda. Biz şu an tamamen sırf Konya maçına endekslendik. Oraya konsantre. Onun analizini hemen ekibimizde dün geç saatte geldik. Hemen onun analizine başladık. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Maç baş, maç maç bakmaya devam edeceğiz. Çünkü şu an tamamen düşüncemiz ve konsantrasyonumuz Konya maçı için. İnşallah oradan da o maçı atlatıp ondan sonraki maçları yine aynı birlikte değerlendiririz.